Merhaba sevgili dostlarım. 3 Mayıs Pazartesi günümüze fısıldadıklarına hoş geldiniz. Her ne kadar yeni bir haftaya kapanma süreciyle başlasak da biz halen içimizde iyi olanı, güzel olanı düşünmekten geri durmayalım demek istiyorum. Bu tam kapanma günleri bizi ruhsal olarak evet çok daralttı, çok sınırladı ancak belki bu bir takım şeylere zaman ayırmak için de bir fırsat olabilir bizler için. Uzun zamandan beri kendinizde yoğunlaşmak, bir şeyleri böyle çok sabitlik içinde çalışmak için fırsat yaratamadıysanız bu tam kapanma günleri belki de bunun için güzel bir fırsat olur sizlere. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni enerjiler, yeni astrolojik görünümler gündemde, gökyüzünde. 3-9 Mayıs haftasında alacağınız tüm etkileri burç burç öğrenmek istiyorsanız YouTube PG Astroloji Akademisi kanalımızdaki son haftalık videonuzu izlemenizi öneririm. Peki bugün enerjiler nasıl? Ay Kova burcundayken devam ediyor gökyüzündeki transitine. Evet, duygularımız, içimizden geçen düşünceler, zihnimizden geçirdiğimiz, kurguladığımız her türlü şeyle alakalı hareketli bir gündeyiz aslında. Farklı sıra dışı bir takım konularla ilgilenmek, insanlarla iletişimde olmak, teknolojiden yararlanmak, internette araştırma yapmak için güzel ve hareketli bir gündeyiz. Bugün aynı zamanda Venüs'ün Neptün'le olan bir sekstil açısı da gündemde. Aslına bakacak olursanız dinginlik, maneviyat, empati, bağışlamak, elimizde sahip olduklarımızdan maddi manevi tatmin sağlamak için enerjiler gayet uyumlu, olumlu. Onun dışında iletişim gezegeni Merkür'ün Jüpiter'le bir kare açısı var. Merkür ve Jüpiter kare açılarında düşüncelerimizde çeşitlilik görürüz. Ancak bununla beraber düşünceler somut tarafa geçmekte biraz zorluk çeker. Çünkü Jüpiter soyut bir gezegen. Algımız çok yüksek çalışır ancak ayakları yere sağlam basmayan bir takım düşüncelerin ya da söz vermelerin içinde olabiliriz. Biraz tutmakta zorluk çekeceğiniz sözlerden kaçınmakta fayda var. Ancak zihin çok çeşitlenir, genişler, hayatınızda, aklınızdan geçen düşünceler gerçekten çok renklenir bugün. Hatta önümüzdeki birkaç gün boyunca da. Aynı zamanda Güneş'in Satürn'le olan bir kare açısı var. Aslına bakacak olursanız son birkaç gündür de bunun etkilerini hissetmiş olabilirsiniz. Hafta ortasına kadar da geçerli olacak bu etki. Zaman zaman biraz karamsarlığa, ketum tarafa kaymaya, olayların olumsuz kötü taraflarını düşünmeye itebilir sizi. Çünkü Satürn karamsarlık ve depresyonla, melankoliyle alakalı bir gezegen. Çok fazla aslına bakacak olursanız disiplinli tarafımızı da işletir aslında. Güzel taraflarından bahsedersek eğer disiplinle, kararlılıkla bir şeylere dört kolla sarılmayı anlatır. Ancak birazcık imkansızlıklarla yüzleşmeyi de içerir. Bugünlerde hayatınızda yeni başlangıçlara yer açacaksanız eğer, evet bilin ki çok uzun süre disiplinle sağlam adımlar içinde ilerlemenize yardımcı olur. Ancak zaman zaman özgüven anlamında kısıtlayabilir sizi. Bunlara birazcık dikkat etmekte fayda var. Onun dışında ayın Şiron'la bir uyumlu açısı ve Uranüs'te bir gergin açısı var. Bugün zaman zaman planlarımızda bozulmalar ya da istikrarsızlıklar görülebilir. Ancak zihinsel anlamda güzel toparlayacağımızı düşünüyorum. Her anlamda ayın ay düğümleriyle beraber bir uyumlu açısı, daha sonra özellikle akşam saatlerinde Satürn kavuşumu, Güneş'te olan karesi günü kapatırken biraz yalnızlık ihtiyacında olabileceğimizi gösteriyor. Ancak her şeyden önce sağlam ve kararlı adımlar atmak adına da güzel bir günde ve akşamda olacağız. Aile ilişkilerinde ya da hayatın içinde her anlamda biraz çatışmalar hakim olabilir akşam saatlerinde. Buna dikkat etmekte fayda var. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için, beni burada da yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler diliyorum sizlere ve güzel bir hafta diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.